Merhabalar, ben Savaş Aydemir. Biz İstanbul Restoran Mutfak Şefiyim. Bugün sizlere çok güzel bir tane menü hazırladık. Pırasalı kereviz çorbasıyla başlıyoruz. Arkasından kalabalık sofraların vazgeçilmezlerinden kuzu kapama ve hafif olan bir yoğurt tatlımız var. Tam mevsiminde bol vitaminli pırasalı kereviz çorbası yapıyoruz şimdi. Tencereye aldığım tereyağında sarımsak ve soğanı pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Üzerine ince ince kıyılmış pırasa ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Doğradığım kerevizleri ekleyip karıştırıyorum. Üzerini geçecek kadar su ilave ediyorum. Kerevizlerim yumuşayıncaya kadar karıştırarak kaynamaya bırakıyorum. Ardından krema ekliyorum. Bir iki taşım kaynadıktan sonra tüm malzemeleri blenderdan geçiriyorum. Kök kereviz ve kereviz sapıyla süslediğim pırasalı kereviz çorbamız servise hazır. Afiyet olsun.
Kalabalık iftar sofralarının yıldızı kuzu kapama yapıyoruz şimdi. Ocakta kızdırdığım sıvı yağ ile kuzu etlerini mühürlüyorum. Üzerine su ilave ettikten sonra içerisine arpacık soğan, havuç, tuz ve sarımsak ekleyerek kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Sosu için ayrı bir kapta un, yoğurt ve yumurtayı çırpıyorum. Üzerine su ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Hazırladığım sosu ekleyerek kapağı kapalı şekilde kaynamaya bırakıyorum. Kaynayan yemeğin üzerine pazı yapraklarını yerleştiriyorum. Kapağı kapalı şekilde birkaç dakika daha pişiriyorum. Piştikten sonra limon ve maydanoz ile süslüyorum. Kuzu kapama servise hazır. Afiyet olsun. Sırada Anadolu mutfağından lezzetli mi lezzetli, hafif mi hafif bir tatlı var. Yoğurt tatlısı.
Derin bir kapta yumurtayı kabarıncaya kadar çırpıyorum. Üzerine toz şeker ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Akışkan bir kıvam aldıktan sonra içerisine kabartma tozu, karbonat, irmik, rendelenmiş portakal, yoğurt ve un ekleyerek yoğuruyorum. Fırın tepsisine bolca tereyağı sürdükten sonra hazırladığım harcı tepsiye döküyorum. Önceden yüz seksen derece ısıtılmış fırında otuz otuz beş dakika pişiriyorum. Piştikten sonra üzerine hazırladığım sıcak şerbeti gezdiriyorum. Portakal dilimleri ve Hindistan cevizi ile süslediğim yoğurt tatlısı servise hazır. Afiyet olsun.